Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber mega kutu açacağız arkadaşlar. İşte bak burada arkadaşlar 345 tane de jetonumuz var. Çok az kaldı yani arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim. Hemen Jesse ile tek girelim ya. Tek hesaplaşmaya girelim. 3 maç kazanacağız arkadaşlar. Bakalım Mega'dan bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Sizinle beraber açacağım. Şöyle hemen başlayalım. Oo, hemen 3 3 3 gördüm. Aga kaç aga, aga öldürme lan beni. Ben savaş topu gireceğim arkadaşlar. Direkt hemen öldüm ya. Bu nedir? Savaş topunda hemen biz kazanırız arkadaşlar. Karşı takım iyiymiş. Kadro iyi. Peki. Hadi. Hop şöyle ben bir kendime pas atayım. Heh, gol. Evet arkadaşlar, gol attım. Sonra onların üçü bir gelecek. Hop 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 hop. Heh. Lan ne oluyor? Heh. Arkadaşlar Wi-Fi. Aga Wi-Fi gitti. Dur şimdi. Çat. Aga. Aga ya. Üf, olmadı. Olmadı. Hayır, bir şey olmaz. 1-0 biz yeniyoruz. Sıkıntı yok. Hadi, al sen şu Jessie'yi. Hop, şuraya ben bir taret atayım. Jacky, Jack. Öldürmeyin lan benim takım arkadaşımı. Heh, ben şöyle bir de şöyle bir verelim. Lan aga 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 aga. Aga be. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Cebimdekileri.
Aga ya, ben onu nasıl alayım ki ya? Atamaz ki. Atamaz, ben biliyorum. Adamsın Taret. Hop. Gel şimdi. Bir de şuraya atalım. Gel buraya Jesse. Jesse GG. Hop. Gel buraya Jesse. Hadi. Hop. At. Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Tamam, o gol. Ay gol diyorum. Kazandık, tamamdır. Tamamdır. Tekrar oyna. İki kere daha böyle yapalım arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum ya. Eksikler, gizemliler, efsolar, bir de kromatikler arkadaşlar. Altı yazar aksesuarları, ay, karakterlerim neredeyse hepsi 6 seviye. Güçlendirmiyorum arkadaşlar. Sonra 6 yazıyor. Karakter çıkacak sanıyorum, aksesuar çıkıyor. O da beni çok gıcık ediyor arkadaşlar. Aa, gol olmadı lan. O yüzden arkadaşlar karakterlerimin hepsini çıkartınca aksesuarları şey yapacağım işte. Hadi bakalım. Deme takalım. Gol attık arkadaşlar. Bu arada yanımda Ömer var. Hop. Hadi. Taret attım. Sıkıntı yok. Hadi. Ben canını giderttim de hepsini gidertemedim abi. Hadi. Ver pası. Adamsın. Şöyle bir emoji atalım arkadaşlar. Hop. Al onu Edgar. Gel şimdi. Hop. Siz bir şunları yiyin. İkiniz de yiyin. Hop. İkinizi de aldım. Aga be. Tamam. Al sen onu Max. Max al. Ya Max ya. Taretim alıyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum Max.
Hadi al. Oley. Tamamdır arkadaşlar. İki golümü de attım ben. Son maç arkadaşlar. Hadi şans dileyin. İnşallah bir karakter çıkar ya. 6 yazar ve bir karakter çıkar arkadaşlar.
Bence ne çıkacak biliyor musun arkadaşlar?
Ne? Ne çıkacak?
Bence bir Leon çıkacak, bir de Crow.
Leon var bende.
O zaman
Kral.
yok. Bir tane bir köpek çıkacak. Bir tane de ne çıkacak ya?
Tamam Ömer, çıkınca görürüz.
Çıkınca acaba ne çıkacak?
Güzel bir şey çıkmayacağı için yani ben sıkıntı yapmıyorum. Zaten hiçbir şey çıkmayacak ki. Al onu. Ben aldım, tamam. Öldür onları. Öldürsene ya. Aga be. Ne kadar güçsüzsünüz.
Amca ben ne düşünüyorum biliyor musun?
Hı.
Bence iki tane bir adam böyle mermici olsa.
Arkadaşlar ben bu arada hiç böyle önceki sezonda bayağı bir büyük kutu vardı. Nereden baksan en az 15 tane vardı arkadaşlar. Hepsini açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Yani oran da bayağı yükselmiştir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Düşünün. Hadi Bibi sen yaparsın. Evet arkadaşlar. Şöyle gel buraya. Vurdum bir kere. Hop. Topu aldık. Çat. Lan. Lan. Aga. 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 Yapma be. Ya aga ya nasıl çekiyorsun ya? İkisini de öldürdün ya. Jackie kulübe gel. Arkadaşlar bu arada kulübümüzün adı Gelolar. Büyük harflerle yazan, büyük harflerle Gelolar yazarsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Bekliyorum arkadaşlar sizi kulüpte. Bu arada beraber oynayabiliriz sizinle. Hadi at bir ulti. Taret var ya, bu sefer bayağı bir iş gördü.
Heh, adam mısın? Ay oley be. Oley be arkadaşlar. Megamız geldi. Arkadaşlar şans dileyin arkadaşlar.
Amca hile mi? Hile mi?
Bastık. Hile yok Ömer, sus. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bence bunun içinde küçük bir kural var.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak lan senden, söyle çabuk. Bas, okşuyorum, okşuyorum, okşuyorum. Elimi çektim. Ya 5 yazdı ama ya. Hep böyle yapıyorsun ya.
Acaba şapka.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Size ben bir oranı göstermek istiyorum. Oran, dur bekle. Heh. Bak arkadaşlar, orana bakar mısınız? Gizemli Savaşçı 26 çıkma ihtimali var. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.